Selamun aleyküm ve rahmetullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Çok kıymetli kurum müdürleri, çok kıymetli muhtarlar, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok kıymetli muhtarlar, malumunuz bir seçim atlattık. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Onlara hayırlı uğurlu olsun diyorum. Görevi devam eden arkadaşlarımız var. Onlara da başarılar diliyorum. Başarıların devamını diliyorum. Kıymetli muhtar arkadaşlar, ismim Veysi Fidan. Aramıza yeni katılan arkadaşlar için söylüyorum. Malumunuz 42 tane mahalle muhtarımız değişti. Her ay ya da bir ay, iki ay içerisinde toplantılarımız olacak muhtarlarla. Bismil Muhtarlar Dernek Başkanlığı'nı kurduk. Yaklaşık 4 yıl oldu. 4 yıl önce biz 2019'un sonunda biz kurduk. Amacımız bütün muhtarları tek çatı altında toplamaktır. Herhangi bir siyasi bir amacımız, bir gayemiz kesinlikle ve kesinlikle yoktur. Arkadaşlarımıza da biz bu anlamda başarılar diliyoruz. Bize düşen ne varsa biz Bismil Muhtarlar Derneği olarak hazırız. Yeni gelen arkadaşlarımızı da üye olmaya davet ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Teşekkürler. Sağ olun.
Defin yani yaşlıdır, hastadır, evde vefat ediyor, hemen gömülüyor. Sonra geliyor diyor bunu ölümünü verin. Şimdi aile hekimi bunu görmediği için ölümünü vermiyor. Şimdi yeni ölümleri biz de bildiremiyoruz. Biz daha çok 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl önce ölenlerin kat kat ölümlerini biliyoruz. Yeni ölümler bu durumda
Altı Mahalle Muhtarımız Mursel Zoruoğlu. Burada mı?
Tanıyorsunuz zaten. Dumlupınar Mahalle Muhtarımız Medeni Bey burada, Medeni Onay. Korukçu Mahalle Muhtarımız Yılmaz Yanık. Tepe Mahalle Muhtarımız Hüseyin Şimşek. Bu dört muhtarımız aday olmuşlar. Tabii iki tane üye seçeceğiz. İki muhtarımız şimdiden tekrar hoş geldiniz diyorum. Başarılar diliyorum.
Akçay Badir Çetin. Alıncak Mehmet Şerif Çiçek.
Neresi muhtarım?
Çöltepe Fikret İldeniz.
Hüseyin Şimşek. Nursel Zoroğlu. Medeni Onay. Medeni Onay. Hüseyin Şimşek. Medeni Onay. Hüseyin Şimşek. Medeni Onay. Nursel Zoroğlu. Hangisi? Kıymetli muhtarlarımız Nursel Zoroğlu 37 değil mi? 37 tane almış. İkinci sırada. Medeni Onay 25 oy almış. Hüseyin Şimşek 24 oy almış. Yılmaz Yanık 19. 19 oy almış.
Muhtarlık beldesinin fotokopisiyle birlikte bize müracaat etmeleri halinde kendilerine müdürlüğümüzce bir şifre verilecektir.